HAVAGROUP TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda önümüzdeki dönemde havaların nasıl olacağından ve en geniş kapsamlı yaptığımız son kış öncesi analizimiz tüm detayları ile videomuzda yer alacak. İyi seyirler. Ülkemizdeki güncel durumdan bahsedecek olursak 22 Kasım Salı günü lodos etkisinin yurdun kuzeyinden başlayarak etkisini kuzey rüzgarlarına bırakacağını tahmin ediyoruz. Rüzgarın yön değiştirmesiyle ülkemizde Kasım sonuna kadar olan dönemde sıcaklıklar düşük değerlerde seyredecek. Bu sıcaklık düşüşleriyle birlikte yurdumuzun tamamına yağış gelecek. Aynı zamanda sıcaklık düşüşü ve yağışlar ile iç kesimlerimizde, bazı illerimizde ve yüksek kesimlerde ilk kar yağışları görülebilir. Kar yağışı gerçekleşecek olan illerimizi ise Instagram hesabımızdan sizlerle paylaşacağız. Şimdi ise videomuzun asıl konusu olan 2022-2023 kış tahminimize geçelim. Bu kış sezonu geçtiğimiz iki yıldan farklı olacağı için sezonu iki farklı şekilde değerlendirdik. Sezonun ilk kısmı Aralık ve Ocak ayı, ikinci kısmı ise Şubat ve Mart ayı olacak. Kış sezonu ilk kısmında La Nina etkisinde kalacağımız için bizi daha etkili kar yağışları ve soğuk ihtimalleri bekliyor. Sizler için hazırladığımız haritada mavi ile gösterilen alanlarda normaller üzerinde yağış ve sık sık etkili soğukların görülebileceğini tahmin ediyoruz. Ülkemizde herhangi bir renk vermediğimiz yerlerde ise normallerde sıcaklıklar, normallerin hafif üzerinde yağış ve sezonun ilk yarısında uzun süreli soğuklar bekliyoruz. Yeşil ile belirttiğimiz alanda ise yağışların normallerin yer yer üzerinde olacağını, sıcaklıkların ise normaller civarında olacağını tahmin ediyoruz. Sarı renk ile belirtilen alanda ise yağışların ve sıcaklıkların ortalamada normallerin üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. Sezonun ikinci yarısında ise nötr faza geçişle birlikte kuvvetli soğuk atak ihtimallerinin kışın ilk yarısına göre daha az olacağına, yağışların normaller civarında olacağını tahmin ediyoruz. Böylece sezonun iki yarısına da baktığımızda ortalama alacağımız yağışlar iyi görünüyor. Şimdi ise merak edilen ülkemizdeki ilk kar tarihlerinin de yer aldığı tahmine geçelim. Haritaya bakacak olursak bazı illerimizde beklenen ilk kar tarihleri şu şekilde. İstanbul için 1-15 Aralık, Ankara için 15-30 Kasım, Bursa için 1-15 Aralık, İzmir için 15-31 Aralık, Trabzon için 15-30 Aralık, Şanlıurfa için 15-31 Aralık, Antalya için ise 15-31 Ocak.
Geriye kalan illerimize siz haritadan bakabilirsiniz. Beyaz ile belirttiğimiz illerimizde kar yağışı gerçekleştiği için herhangi bir tarih belirtmedik. Fakat özellikle İç Anadolu bölgemizdeki 15-30 Kasım olarak belirttiğimiz bazı illerimizde kar yağışı daha geç tarihlerde gerçekleşebilir. Geniş kapsamlı hazırladığımız analizimiz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sorularınızı ve isteklerinizi yorumda belirtebilirsiniz. En kısa sürede bir sonraki tahminimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.